Türkiye'de farklı üniversitelerin çeşitli bölümlerinden yirmi profesör altı ayda Türkiye'nin akciğer kanseri haritasını çıkarıp literatüre tanımladı.
iki bin yirmi iki verilerine göre Türkiye'de kırk bir bin yeni akciğer kanseri tespit edildi. Çok yüksek bir rakam. Bunun yaklaşık otuz üç bini erkek, sekiz bini kadındı.
Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Atilla Eroğlu'yla farklı üniversitelerin ilgili bölümlerinden profesörler geçen yıl Türk Onkoloji Grubu adı altında çalışma başlattı.
Üçte birisini lobektomi dediğimiz. Onun üzerine değişik e, üniversitelerden on dokuz bilim insanı farklı disiplinlerden, göğüs hastalıklarından, göğüs cerrahisinden, medikal onkolojiden, radyasyon onkolojiden, radyolojiden ve patolojiden Akciğer Kanseri Çalışma Grubu adı altında e, toplanıp on dokuz profesör Türkiye'deki akciğer kanserinin verilerini çıkardık.
altı ay sürdü çalışma. Sonucunda Türkiye'de akciğer kanserinin sebeplerini, bölgelere göre dağılımını, tedavi yöntemlerini, tıbbi cihaz ve hekim sayıları gibi bilgilerin derlendiği bir makale hazırlandı. Bu çalışma dünyanın en saygın kanser dergilerinden birinde yayımlandı.
Aslında Türkiye'deki akciğer kanserinin durumu nedir? Hangi yaşlarda bakılıyor, başlıyor bu kanser türü? Hangi tedaviler uygulanıyor? Dünya, dünyadaki durumla bizim durumumuzun karşılaştırılması nasıldır diye çok önemli bir makale oldu.
Çalışmada yer alan Profesör Doktor Atilla Eroğlu çalışmada elde ettikleri verilere göre en sık görülen ve en çok ölüme sebep olan kanser türünün akciğer kanseri olduğunu söyledi.
Dünyada yaklaşık yılda iki milyon kişi kan, akciğer kanserinden ölüyor. Türkiye'de yaklaşık kırk bin kişi akciğer kanserine her yıl yakalanıyor ve belki bir o kadarı da kaybediliyor.
Akciğer kanserinin en sık görüldüğü Ege bölgesinde sigaranın diğer bölgelere göre daha çok tüketildiğine dikkat çekti.
Marmara bölgesinde görülüyor. En az da erkeklerde Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinde, kadınlarda ise Karadeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde görüldü. Erkeklerdeki akciğer kanseri oranı kadınların yaklaşık beş katı.